Bu yıl Temmuz ayında çifte motorlu taşıtlar vergisi uygulaması başlamıştı. Her araç sahibinin bir defaya mahsus olmak üzere ödemesi gereken motorlu taşıtlar vergisinin son ödeme tarihi bugün. Peki kimler ödedi? Ek motorlu taşıtlar vergisi ödediniz mi?
Ben ödedim de birini biri duruyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Nasıl ödeyeceğimi de bilmiyorum.
Son gün bugündü.
İkincisine. Yok, birincisine. Onu ödedim.
Harika.
Onu ödedim ama ikincisini ödemeyi düşünmüyorum inşallah.
İptal oldu diyorlar ama iptal olmadı.
İptal olmadı mı? İnşallah olur.
Henüz ödemedim ya. Belki Anayasa Mahkemesi iptal eder. Onu bekliyorum yani.
Ödedik. Ödüyoruz.
Ödediniz yani.
Ödedik, evet.
Daha ödemedim.
Son gün bugündü.
Tam son gününü ödedik.
Ödemeyi düşünüyor musunuz?
Mecbur ödeyecek.
Ödedim. Ek motorlu taşıt. Ha,
Ek motorlu taşıtlar.
Ek olanı ödemedim.
Son gün bugündü.
Nasıl?
Son gün bugündü.
Valla normal motorlu taşıtlar vergimizi ödedik. Ama ek olanın da bilgim yok.
Vallahi ödedim birini. Birini ödedim bir tane, üç tane ödedim bir kaldı. Üç tane
3 tane ödediniz, bir tane kaldı.
Başka dillerse ödeyecek zaten, yapacak bir şey yok.
O kalan biri de ödeyeceksiniz.
Mecbur ödeyeceğim de daha vadesi var, günü var, azıcık bekleyelim.
Siz ödediniz mi?
Böyle olduğu sürece çok şey öderiz. Buna mahkumuz.
Neye mesela?
Bunu dinlemeyin.
Buna mahkum. Başka kimse yok.